Evet arkadaşlar, çok uzun bir zaman sonra <laughs> tekrardan beraberiz. Neredeyiz? Batum'dayız bu sefer. Şimdi Gürcistan'ı e, gezebileceğimiz bir plan yaptım. Yani Tiflis'e de gideceğiz, Batum'a da, yarın kanyonları gezeceğiz. Kakete diye bir yer var, orada şarap tadımı falan yapacağımız bir gün olacak. Ben aslında Adana'dan sonra Makedonya'ya gittim. Çok da eğlenceli geçti. Çekebilseydim gerçekten çok güzel olurdu ama maalesef çekemedim. Ama Batum'u, Gürcistan'ı çekmeyi düşünüyorum. Şu anda ne yaptım? Sabah kalktım, geldim buraya, otele girdim. Otele bayıldım bu arada. Çok temiz, çok sevdim. Alta ismini yazacağım otelin. Size de şöyle bir gösteririm. Ee, burada konaklayabilirsiniz isterseniz bence. Bir de direkt şey sahilin orada yani otel. Yeri konumu da çok güzel. Ve temizliği açısından falan ben gerçekten çok beğendim. Onun dışında şimdi ne yapıyoruz? Ee, akşam İlhan gelecek. İlhan gelmeden önce ben birazcık kahvaltı edeceğim. Bir tane mekan buldum. Kahvaltı edeceğim. Ee, etrafı gezeceğim falan filan. Akşam da İlhan'la buluşacağız. Böyle. Bugün böyle geçecek. Hadi bakalım nasıl olacak Gürcistan vlogumuz. <laughs> Evet. O da böyle. Biraz dağınıklık mağınıklık var. Ya küçük bir oda ama temizliği açısından çok hoşuma gitti. Banyosu da bu şekilde. Bence gayet okey. Kalınabilir. Arkadaşlar burada şimdi İsrail kahvaltısı istedim. Kahvaltı etmeye geldim bir mekana. Mekanın adını yine alta yazacağım. Hoşuma gitti şu an. Yiyeceklerime göre değişir tabii. Bir İsrail kahvaltısı, bir ev yapımı patates istedim. İçecek daha bir şey istemedim. Ona da bakacağım. Duruma göre bakalım, beğenirsem önereceğim size. Merak ediyorum yani. Ama çok yorumları falan çok güzeldi yani, iyice araştırdım. Evet arkadaşlar, burası Avrupa Meydanı. Ve şöyle bir heykel dikmişler. Elinde altın bir post var. Bu da zenginliği, gücü ifade ediyormuş bunlar için. Şurada K F C var. Çok özledim. Çok özledim. K M de kapandı belli bir süre için biliyorsunuz. Burası Avrupa Meydanı. Bayağı güzel. Hoşuma gitti.
Ee, bu meydanı çok beğendim. Kahvaltı ettiğim yeri çok beğenmedim. Yani oraya altı veririm on üzerinden herhalde. Bir daha gelsem gitmem. Ya farklıydı. Mekan güzeldi, girişi falan. Mekanın iç tasarımını da beğendim ama şeyini hiç beğenmedim, yemeklerini. Ya kötü değildi ama güzel de değildi açıkçası. Çeken bir şey yoktu. Şimdi Avrupa Meydanı'ndayım. Bir yerde bir kahve içeceğim. Buradan da Meryem Ana Kilisesi'ne gideceğim. Hı? Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey söylemeyi unuttum ben. Ne kadar para verdiğimi kahvaltıya onu bir söyleyeyim. Toplam kırk lira vermişim. beş yüz yetmiş beş T L yapıyor. Aşırı pahalı. Ekstra bir de su istedim bu arada orada. Yani çok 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 pahalı bence. Ve beğenmediğim için İstanbul'da dokuz yüz T L'ye mis gibi kahvaltı yediğim olmuştu yani. Neyse. Sonra şimdi bir kafedeyim. Kafede bir waffle istedim. Daha doğrusu krep istedim, waffle değil. Bir de kahve içiyorum. Ne kadar vereceğim onu da söyleyeyim. Bakalım. Bu arada krebin tadı çok güzel de krep yani. <laughs> Bir zahmet güzel olsun. Latte sekiz liraymış. beş lira da şu. Yani yirmi üç lira. üç yüz otuz T L'de bu kahve ve tatlıya veririm. Yani biraz pahalı. Batum çok ucuz bir yer değil anlayacağınız. Böyle yediklerimden de inanılmaz zevk almadım. Ben zaten Batum için değil de Tiflis için daha çok heyecanlıyım yani. Şu an oturduğum yerde bayağı sokak ortası bir yer. Aslında tatlı ama. Hoşuma gitti yani. Arkadaşlar ayin mi yapıyorlardı, ne yapıyorlardı? Bir tane kadın da bana geldi, böyle bir başörtüsü gibi bir şey verdi bunu tak diye. Bunlarda da var o yani. Giriyorsan böyle kafana bir şey takman gerekiyor. Ben bunu biliyordum da unutmuşum. Hatta yanıma alacaktım.
Öyle yani. Ama bayağı gerçekten bir şey yapıyorlardı. Orada ben girdiğimde çok durmadım, çektim hatta. Koyacağım. <laughs> Yani düzgün çekebildiysem. Yasak biliyorsunuz çekmek. Buraya asılıydı kamera. Tuşuna bastım, çektim öyle gizli gizli. Bakalım nasıl çıkmış. Şimdi teleferiğe gidiyorum bakalım. Hayatımda içtiğim en iyi limonata. Gerçekten. Bayıldım. Ben şimdi bu Argo Cable Car diye bir şey var. Ta teleferikle Gürcistan'ın en üstüne kadar çıkarıyor. Bayağı da çıktık bu arada. Bir kafe gibi, restoran gibi bir yer var. Güzel, lüks bir yer. Orada oturdum işte limonata içiyorum. Biraz soluklanıp tekrardan aşağı ineceğim. Hoş geldin. <laughs> Neler geldi?
Merhaba.
Sen de bana saldın. Neyse biz şeye geldik. Heart of Batumi <laughs> restorana geldik. Üç tane yemek istedik. Geldikten sonra çekeceğiz. İlhan yemekler hakkında yorum yapacak.
Bekliyorum yemekleri.
Beğenecek mi acaba? Kesin beğenmeyecek.
Beğenmeyeceğim. Beğenmeyeceğim.
<laughs> Bu geldi. Patlıcanlı. Üstünde kaşar var. Bir de bir sosu var. Bu bildiğiniz baked eggplant diye geçiyor. İlhan yiyecek şimdi ye.
Nereden yiyeceğim? Sostan mı?
Etsiz mi bu?
Bilmiyorum.
Et var gibi. Ben çok beğendim.
Evet öyle demişler. Gerçekten mi? Sosu çok güzelmiş galiba.
Gerçek sos değil, şu çok güzel. Sosu beğenmedim.
Ha, ben de yiyeceğim şimdi. Hmm. Bu ne etiydi?
Dana
Dana mı? Bu dana eti.
şey ama şey genç dana.
Ha. Bu haçapuri istedik. Bu Algerian diye geçiyor. Hani böyle açık ve ortasında peyniri olan yumurtada kırdıkları. Deneyeceğiz.
Başlat.
Evet, başladık.
Şu an
Bu arada dün akşam ne yaptığımızı hiç söylemedik. En son restoranda mı çektik? Res
en son kumar oynadım.
Kumar oynamadık. Kumar oynamadan önce Sheraton Otel'de üst katta bir rooftop teras vardı.
Ha, teras evet.
Oraya gittik, böyle bir kokteyl falan içtik. Çok durmadık zaten de şeyi çok güzeldi, manzarası falan. Ee, oraya da gidebilirsiniz yemeğe ama biraz fiyatları falan yüksek.
Bayağı yüksek.
Ha, bir karides, kızartılmış karides üç dört tane falan vardı. Ne kadar?
İki ko
elli, elli yen.
Toplam işte iki tane şey içtik. Kokteyl, bir tane o karides kızartılmış çok az bir şey geldi. bin beş yüz bin altı yüz falan ödedik Türk lirası olarak.
Evet. Ama böyle zaten hani lüks bir yerde. Direkt lüks kasıntı bir mekandı yani. Neyse oradan sonra Batum'un en ünlü kumarhanesi var bir tane, prenses. Kumarhaneye gittik işte, o kumarhanede kişi başı yüz dolar ödemen gerekiyordu. Yani toplam iki yüz dolar değil mi?
Evet ama oynatıyor yani. Kayıt için yapıyor.
Yani kayıt için kartına yüklüyor iki yüz doları kişi başı. Ama kaç kişiye girersen o kadar almak zorundasın. Yani biz iki kişi olduğumuz için iki tane almak zorundaydık. iki yüz dolar vermek zorundaydık. Sonra o parayla, yani yüz dolarla oyun oynuyorsun içeride. Ama mesela şey diyemiyorsun. Atıyorum ben yirmi dolarlık oynadım, seksen dolarımı geri verin. Olmuyor. O yüz dolar kesinlikle oynayacaksın yani.
Çevrim şartı var işte.
Sonra biz de o kadar para vermek istemediğimiz için çıkıp başka bir yere gittik. Ve orada da kaybetmedik para şükür. <laughs> Ee, aynı para kaldı ama kazanmadık da. Öyle sabahta işte kalktık. Bir yerde şey yaptık, kahvaltı. Dünyanın en kötü yeri.
Evet bayağı kötüydü. Senin kahvaltı seçimlerin hep kötü oluyor.
<laughs> Neydi o şey meydanın adı? Piazza Meydanı diye bir yer var. Orası çok güzel bu arada. üç dört tane şey var. Restoran var. Bir tanesini de kaydetmişim eskiden. Onun için gittik, böyle bir şeyler atıştıralım dedik. Krep istedik. Ee, bir de şey haçapuri'nin açık olan versiyonu var. Ay kapalı olan versiyonu var. Dün yediğimiz şeye.
O yemekler iyiydi işte.
Beğendin mi haçapuri'yi?
Yani ortalamanın üstündeydi.
Kapalısı değil de Adjarian olan o açık yumurtayı ortaya döktükleri çok daha lezzetli, güzel bence.
Bu sabahkini mi söylüyorsun sen?
Evet.
Ha, sabahki çok kötüydü.
Evet, açık olan çok daha iyi oluyor bence. Yerseniz işte onun adı Algerian, türü Algerian diye geçiyor. Onu yersiniz diye düşünüyorum. Güzel olan o yani. Krepleri de meşhur, tatlı olarak krep satıyorlar.
Başka ne yaptık? Başka bir şey yapmadık biz.
Şu an bir şey yapmadık. Şimdi de kanyona geldik işte. Bir de mağara vardı Prometheus diye de ona da yetişemeyeceğiz gibi duruyor.
Güzel.
Akşam da Kutaisi'ye gidiyoruz.
Orası neresi?
Buraya bağlı bir şehir. Orada da bir yemek memek yeriz. Acıktık biraz çünkü, değil mi? Bir şeyler atıştırırız.
Ya ben çok aç değilim de biraz zaman geçecek zaten.
Atıştırırız. Aynen.
Acıkırız.
Sonra da döneceğiz yine şeye, Batum'a. Arkadaşlar ne kanyonuydu? Martvili Kanyonu'na geldik.
Evet.
Çok mutlu olduğum söylenemez. Çok beğenmedim. İleride bir bot turu var ama bot turuna da bir bota altı kişiyi sığdırıyorlar ve inanılmaz derecede bir sıra var. O yüzden çok hoşumuza gitmedi. Okatse'ye gideceğiz. Ben oranın daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Okatsa mı?
Okatse.
Okatse.
Evet.
Burası iyi ya.
Bence bota binersen güzel bir şey yakalayabilirsin.
Bota binmek için çok sıra beklemek gerekiyor. O yüzden gidilmez. Evet, YouTuber'ım.
Evet, senin yorumların neler?
Ne?
Senin yorumların neler?
Ee, dünyanın en kötü yeri.
Tabii ki de.
Ve pahalı.
Pahalı dediğin iki yüz kırk lira kişi başı.
Yok. Manzara gerçekten güzel ama yani şu görüntü güzel geldi bana. Şu an. Öyle de iyi.
Arkadaşlar Okatse Kanyonu'na geldik.
Evet Burcu.
Çok yoruldum.
Ben de böyle bir yerdeyiz. Telefonumuzu şarj ediyoruz. Ne düşünüyorsun Burcu?
Beğendin mi?
Beğendim de benim suyum aktı. Bak.
Hadi bir daha ye. İlhan size şimdi nasıl yenilmesi gerektiğini öğretecek.
Bunu alıyoruz.
Evet. <laughs>
Ar- arkasını çeviriyoruz. Çok sıcak bu arada.
Evet. Suyunu içiyor şu anda. Sonra da ısıra ısıra yiyor ya da şey yapacak. Kese kese yiyecek yani, fark etmez.
Ve şu kafasını yemiyorsun.
Evet. Böyle duracak. <laughs> Afiyet olsun.
Hay.
Evet, yediğim yemeklerden şu tavuk olanı çok beğendim ben.
Tavuğun sosunu çok beğendim. Tavuğu çok beğenmedim. Zaten o da beğenmedi. Şu an şov yapıyor çünkü kemik yedi sadece.
Evet, çok kemikliydi ama sarımsak soslu falan da bayağı güzeldi. Şu
<laughs> Hadi bakalım, bunun yorumunu merak ediyorum.
yumurtalı peynir, peynirli yumurta resmen. Beğenmedim ben onu ama zaten yumurtadan ve mısır unundan yapılıyormuş, bir de peynirden.
Ee, gerçekten bunu yiyen insan olamaz ya bu.
Deyip yarısını yedim.
Yani para verdik diye yedim. Evet.
Ondan sonra bir tane de hinkali yedik. Hinkali ilk defa yiyoruz. Peynirli istedik beş tane. Ben beğendim hinkaliyi. Güzeldi.
Şöyle bir yorumum var. yüzde yetmiş beğendim ben de.
İyiydi yani, yenir.
Bir daha yemem.
Ben bir daha yerim.
Ben bir daha yemem.
Ben şu etlisini de yiyeceğim. Patateslisini de yiyeceğim. Sen yemeyecek misin?
Yok.
Yiyecek.
Yemeyeceğim.
<laughs> Yiyeceksin.
Belki yerim.
<laughs> Tamam. Böyle. Şimdi birazcık biz bu arada Kutaisi'deyiz. <laughs> Kutaisi Baraka mekanın adı. Burayı birazcık turlayacağız. Ondan sonra da geri dönüyoruz Batum'a.
Evet. Bay bay. Avrupa Birliği bayrağı var. Georgian Cuisine.
Dur biraz yürüyelim de bakalım. Oturabiliriz abi burada bir yerde.
Arabayı tamamen